Esselamu Aleyküm. Herkese sevgiler, selamlar. Tabii bu deprem vesilesiyle çok ilginç görüntüler de ortaya çıktı. İşin bir de bu tarafı var. Fakat ondan önce tabii ki deprem gerçeğiyle yüzleşmek, sorumluları bulmak, bunları cezalandırmak gerekiyor. Örneğin çok güzel fotoğraflar da gördük. Birisi de gelen Çin ekibinin İslam'ı kabul etmesiydi. Bu çok güzel bir haber. İnşallah gelen bütün kurtarma ekipleri İslam'ı kabul etmiştir. Öylece memleketlerine gitmişlerdir. İnşallah hayırlı mübarek olur. Bizim enkazımız Çin'in ve Asya'nın ruhen dirilmesine ve hidayetine vesile olur. Hayatlarını kaybeden vatandaşlarımızın ruhları şad olsun.